Bobet geçmiş dönemde hatırlarsan bizim çok konuştuğumuz kağıtlardan biri. Önemli iş yapıyor fakat hikayesi bozulan yapılardan bir tanesi oldu Bobet.
Hı.
Neden hikayesi bozuldu? Bir, kentsel dönüşümü bir miktar İstanbul sınırları içinde taça attık. İki, Kanal İstanbul'u taça attık. Şimdi Bobet hep bunların fiyatlaması içerisindeydi. Özellikle yukarı kısımda ben 52-57 arasında bir patinaj bekliyordum ki daha erken patinaj yaptı ve yukarı kısımda bakılırsa hani ana resme doğru hareket edildiğinde henüz daha taban hareketini yapmadı. Oysa ki bence Bobet seneler içerisinde gene konuşacağımız şirketlerden biri. Bir kere bulundukları bölgeye ve yaptıkları iş konusunda tamam çok müthiş katma değerli bir iş yapmıyorlar ama işler iyi gittiği zaman çok iyi toparlanabilecek durumdalar. Bilançoları da çok bozuldu. Hani ben neden bu kadar gümbür gümbür aşağı iniyoruzun cevabını bilançolarda görüyorum zaten. Bizim de beklentilerimizin çok üstünde bozulan bir bilanço hattı gördük. 25'in üstünde kapanış gelinceye kadar Bobet teknik olarak radarda şimdilik olmasın. 25'in üstünü bir takip edelim. Yakın vadede burası inecek. Ondan sonraki teknik hikayeden sonra biraz temel dinamiklerin düzelmesini bekliyorum. Benim çimento sıralamam, Bobet bu arada hala takibimde, bir yerde mutlaka bence konjonktür alacağız. Fakat Çimsa ve bu çim tarafında bir miktar daha bakıyorum. Fakat Çimsa bir miktar daha ön planda. Ama yavaş yavaş çimento döneminin güçleneceği kanaatindeyim inşaatın genelinde olduğu gibi.